Sen sana ait olmayan anonim bir programa girmek için mutlaka onun şifresini bilmen lazım. Kur'an'a tıkladığın zaman ona inanarak ve sadece Yaradan'ın rızasını hedefleyerek tıklayacaksın. Ha. Ondan sonra Kur'an sana sorar lisanı haliyle. Allah beni affetsin.
Amin. Cümlemizi.
Bugüne kadar hep insanlara öğretmek için Kur'an'ı öğrenmeye kalktık. Ne kadar büyük eksiklik değil mi? Vaaz edeceğiz. Konferans vereceğiz. Çay TV'de efendim program yapıp ki Çay TV izleyicilerini bilgilendireceğiz. Böyle olmaz. Evvela ben Rabbimin kitabını öğreneceğim. Bunu adam gibi uygulamaya çalışacağım. Öğrendiğim ve uygulamak istediklerimi de mümin kardeşlerime öğreteceğim. Öğreteceğim. Ana çizgi bu olmalı.
Peygamberi metot da bu zaten.
Peygamberi demek hatta bu. Şimdi ne diyor idik? Bir an ele şey oldu.
Mübarek Kur'an'a müsteşrik kafasıyla yaklaşırsanız
Bu mümkün değil. Ha, ondan sonra Kur'an lisanı haliyle sorar. Sen böyle teğet geçen bir bilgi mi edinmek istiyorsun? Yoksa Rabbimin kitabında bu mesele imanlar üzerine gölge salıyor. Salıyor. Örneğin diyelim konumuz olan huriler gibi. Bunu adam gibi öğrenmek mi istiyorsun? Yani ne gerekirse 3 gün verir misin? Bir hafta verir misin?
ömrümü veririm ayol.
10 gün verir misin? Vermezsin. O zaman sen falancının yazdıklarını okumaya devam et. O ne kadar anladıysa sen de o kadar anlarsın. Ama yok. Ben bunu öğreneceğim Kur'an'a göre. Bir de bir elini açıp da Ya Rabbi gerçi erinel hakka hakka var ya, hakka hak olarak göster.
Amenna.
Bu dua ile yürüyeceksin. Ondan sonra ne olacak? Kur'an sana kendisini açacak.
Amen.